Bu tarz videolar genelde canlı yayında gerçekleşip katıla özel geliyor videoları da. Ama çok ilginç bir olay başımıza geldi. O yüzden bunu özel bölüm olarak sizlere sunmak istedim. Bu video sayesinde canlı yayınlarımızda neler yapıyoruz, başımıza neler geliyor, onları görmüş olacaksınız. Hem de katıla katılmak, hani orada destekçi olmak sizlere hangi videoları kazandırıyor, ne gibi videoları izleyebiliyorsunuz. Bu videoyla da onu izlemiş olacaksınız. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Oraya koyma lan. C dört atacağım. Eğimleri koyun. Bir kişi ön kapıya baksın.
Ama Emin
Ara-
online'mış ha.
Roket atıyorum bekle. Sen oradan.
Patlayıcı mermi atacağız oğlum. Ne roketi amına koyayım.
Yüksek hızlı atacaktım ben.
on sekiz K jackpot.
Doğdu. Azmat çıktı.
Az siktir, bir tane C dört var. Güzel silah. Nasıl ev ki? Millet gelecek şuraya raid atacak. Oran full aşağı kadar komple fake. Arkadan çıkardım düz Allah. Şunun tam üstünde dursana. Berat al bunu.
Biz kaçar.
Hadi görüşürüz.
Allah belanızı vermesin.
<laughs>
<laughs>
Bu böcek ne abi ya? üç üç yüz T L telafisi falan mı?
Solucan verdim sana. Seversin. Aha sülfür.
Harbi mi?
bir buçuk K. on bir K, on dört K. Aa, adam burada düşmüş lan.
What?
Ana üstüne bak. Full artı full.
<laughs>
Şu enayinin silahıyla gireceğim buraya.
Bakıyorum açık. Full dip.
Oğlum merkeze kadar indik lan.
Alıp geliyor. <laughs>
Ama buraya roket atacaksın. Buraya en az on beş roket lazım.
Hmm.
Evdeki C dörtleri.
Airdrop düştü. Bekle ben airdrop'u alıp geleyim.
Ee, merdiven basacak bir şey var mı üstünde?
Minikoptera binebilir misin?
Binerim.
Minikoptera binebilir misin?
Ucunu şey yap.
Tamam.
Ucunu getir.
Nasıl ya?
Ortaya sık abi tane
Kapıyı açmayız ya, mermiyle açıyorum.
Yani yirmi dokuz.
Sana vuruyormuş.
yirmi.
Ben de diyorum niye uyarı veriyor. Oy.
Açık.
Oy.
Ha. Oho. Bir C dört. Güzel. Toplayayım mı?
Dur, sülfürleri üst üste alacağım.
Ha, burada da var. Bir tane üç K. Şunları hepsini bir yere toplayalım mı?
Ee, yedi buçuk K sülfür aldım. Toplam. Zaten çoğu üst üste gelecek şeyler. Açık kapı işe yaramaz. Videonun tam özeti değil de sadece raid ve özel anlarını katıl özel atıyorum. Hani işi olup izleyemeyenler için.
Bak gel abi. Şu sen misin?
Hmm.
Sen ismin gözükmüyor. Gel arkaya. Arkaya gel diğer tarafa.
Üste mi koyayım bir aşağısına mı?
Bak. Yok yok gel bak burada yer var direkt. Gel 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 gel. Diğer tarafa gel. Daha doğru git. Bak sıkıyorum oraya doğru gel.
Ha, aşağıdan mı giriş var?
Aha. Bak aşağı in.
Bir anladım.
Orada bir kapı var direkt. Oradan direkt tık diye içeri koyacaksın. Sen yaparsın bak sana güveniyorum. Gördün mü deliği?
Ebesin ama te- orada giriş yok, bir şey yok oğlum.
<laughs> Hayır abi dur var.
Böyle arkadan girsem daha iyi.
Bak. Ha bak bura abi. Şuraya gireceksin. Çok kolay abi. Direkt iki sallayıp gireceksin. Alperen'e girer gibi. Yaparsın diyorum ha bak güveniyorum sana. Yüzümü kara çıkarma hadi. <laughs> İndir indir az. <laughs> Eğitime bak be.
Ya senin yapacağın deliğe sokayım ya.
Vurdum.
üç hit attım oğlum. elli doksan ile elli düşüreceğim neredeyse.
Buraya geleceğim lan. Deli. Vallahi şey kuyruğuna vura vura patlatacağım bunu. Ha bana geldi. Adamsın lan Eli.
Vurdum. Bir daha vurdum. Düştü.
Lan L doksan altı ile yemin ederim düşürdüm lan.
Aa buradan gözüküyor. Ne güzel yere ev yapmışım ya. Dağın tepesi. Evet artık biliyoruz.
Anana. Bir modlu sunucuda hazmatla dolaşıyorsun ya. Koşu yolu. Adam şu an sadece can basıyor ya, canı yok. Headshot deyip duruyor. Bak suratlı göt korkusuna. Bunlar iki kişi. Gelen sen misin? Info da vermiyor amına. Şu an kapısı açık ya. Susturucu da bassana. Ben bunu orman içinden çaktırmadan indireyim. Sen aşağıda bekle. Sonra merdiveni yapıştır çık tepeye. Bir operasyon çekelim ipleye. Yukarıdan çıkarsa kaç diyeceğim sana.
Helal olsun.
Dimdirek çıkabilirsin la, boşluk var. Sadece merdiven at.
Buradan çıkılmıyor abi.
Niye?
Çıkılmıyor oradan. Çıkılmaz.
Merdiven atsana. Pencere kenarına, ortasına.
Atacağım. Abi bu nasıl bir şey ya? Adam zıplayarak bana kafaya atıyor. Allah'ım çıldıracağım.
Senin ben makro evladı. Düştü galiba lan o. Düştü.
Koşuyorum.
İki kişi mi bunlar?
Allah'ım ya.
Tarıyor sana, sana tek tek sıkıyor. Beni taramıştı.
Beni tarıyor, bana tek tek çocuğu işte. Yoksa admin bu mu lan? Fullüm zaten şu an.
Tek tek sıkıyor. iki iki <laughs> Koşarken double headshot attı. Fake atmama rağmen. Kesin var makro ya.
Ben gidiyorum bir base atmayı deneyeceğim oraya, ben de bir deneyeyim.
Ben minikopter alayım. Eler alayım birkaç tane.
Ben aldım. Şimdi size yaptığımız operasyonu anlatacağım. Adamın evini bulduk. Hileci adam buradaydı. İki kişilerdi. Birinde böyle bir şey yoktu yani, mal gibi oynuyordu. Diğeri götü sıkışınca makro açıyordu. Daha deminki parçada da gördünüz. Ben gittim tam evin karşısına şöyle bir yer açtım. Amacım buradan sniper'la saldırmaktı. Daha sonra Berat karşısına ev dikti. Önüne sur çekti. Ve Türker abi de oyuna girdi. Türker abiyle de Yasin şu kanattan saldırmaya başladılar. Ben de alttan sniper'la vuruyordum. Berat da soldan ev böyle bir kıskacı aldık. Yaklaşık bir yarım saat bir saat böyle sürekli adamı darlıyoruz. Daha sonra nem oldu? Biri aşağı atladı, yakın gelecek. Biri ölü. Bu vurduğumuz nerede ya? Burada bir yerde. Parkta. Cesedini almaya geldi. Burada bir yerde vurduğumu hatırlıyorum. Aa, burada buldum onu.
Evet hacım ben de şey yaptım. Reportladım. Chat'ten de reportlayabiliyorsun bu arada.
Yukarıdayım, içerideyim.
Ananı s- Senin
Aşağıda bir.
Oğlum şansa bak lan dibini.
atacağın evine koyayım.
<laughs> Abi aceleden attım zaten, gel.
Aa, şurada orospu çocuğu.
Bunu amına koyayım.
Tamam.
Parkur mu yapacağız evin içinde?
<laughs> Gel gel. Hadi.
Bakayım. Gördüm ben de. Gördüm. Dur bakayım gösterecek mi? Evin dibindeki benim beyler, haberiniz olsun.
Enayileri roket har- harcattıralım bari. Beni kaldırsana. Abi bana merdiven verseniz ben aslında bir operasyon çekeceğim ama.
Ses yok. Geldim ben ben ben.
Tamam sensin abi.
Aha,
Abi bakayım bu klibe.
Ne?
silah lazım mı?
Yok.
Oha, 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 oha. Hakikaten oha.
Vurmanız lazım, bana odak. Alırsanız bende.
Çıkıyorum ben. Bekle.
Arka tarafta mı?
Ah vuramadım. Gösterirse vuracağım aynı yerden. Vuracağım.
Beyler. Arkasındayım, çatıdayım. Sessiz.
Tamam. En yukarıda roket reel atlıyor abi.
Sana geliyor.
Düştüm. Adam indirirseniz evdeyim. Şu an beni göremez. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an adam altımda.
Öldüremedi. Mermim bitti.
Beni görmedi biliyor musun bu salak?
Mermim bitti. Dur bir saniye. Adam var dışarıda, dikkat et.
Abi çık abi, dur dur dur.
Dur çekil.
Abi çık. Heh.
Geldi.
Attım kapı.
Öldürdüm öldürdüm. Roket atarlı.
Tamam içeri gel, içeri al hemen.
Bak Fakta'yı öldürdüm. Fakta'yı Fakta'yı.
Bak dayımı.
Dört roket var üstünde, aldım.
Ercan sende iş.
Ben evin üstüne çıktım.
Roketleri aldım. Sen de Ercan.
Silahım yok. Ben yukarıdayım ama silahım yok.
Geleyim mi?
Yukarıdayım. Yukarısı boş ama silahım yok.
Ee, geliyorum ben.
Tamam, eller aldım.
Setleri sandığa koysana.
Abi patlayıcıların hepsini alıp minikopterle buraya demeç yemeden inerseniz alırız. Çıplak çıkmış.
Oo.
Öyle makroyla oynamakla olmuyor bu işler.
Raid blok bitecek birazdan.
Adam böyle oyundan çıkarttırırlar.
Ağaçların arasındayım şu anda.
Şu an sağda yatıyorlar ha.
Tamam. Canım full değil de.
Biri öldü.
Oha, oha.
Full dead.
Son bir kişi yukarıda.
Abi çıkın, size vururken ben alırım buradan. Berat şuraya bir pencere at da sonra eve git bütün patlayıcıları al.
Türker abiye T P ol. Oradan da mini al buraya çık. Şimdi arkadaşlar şu benim Home iki.
Kapıya gerek yok.
Bura ana düşmanımızın evi.
Selamünaleyküm.
Makro kullanan bir oydu. Oyundan <laughs> soğuttuk. Çıktı. Şurada bizim base'imiz.
Evet.
Base'imiz arkalandı. Hani bura bizim raid base'imizdi. Aa, abi çok pardon.
Ananı sik.
Abi çok pardon.
<chuckles> Sen miydin pardon.
Millete göster Mi- Millete gösterirken elim şey böyle headshot'a gitti.
Korktum lan. <chuckles>
Biliyor musun bende öyle panik atak var.
Tamam. Headshot'a gitti.
Minikopter'la şey yap.
Kafama atma.
Size mi geldi adam?
Ben sıkıyorum, merdiveni kırdım. Ne, neyle geleyim?
Aşağıda minikopter var, onu atla gel.
Çok riskli değil mi?
Niye riskli olsun, evin
Benim,
Bütün pat
dibinde
eee, şeyim,
bütün patlayıcılar bende.
akıyor.
benim güvencem altındasın. Sen git, ben seni korurum.
Türker abi gel. Oradan mı şey yapacağım?
Türker abi orada kalsın.
Ha ben burada Ercan burada kaldı, ben kalıyorum.
Bak evin tam arkasına adam geldi şu an. Boltu var, bir şey yapamıyorum.
Ha o tarafta mı? Dur bakayım.
Size ters açıda. Siz evin üstüne çıkacaksınız miniyle, o kadar.
Ben şuraya bir yatak atayım lan.
Abi işte sorun arkadaysa ben nasıl çıkacağım?
Enes Sevtekin.
Aa, ben buraya yatak atamıyorum.
Berat ebenin amını mumyalayayım.
Eşya atamıyorum.
Şuradan çıkacaksın çatıya.
Abi nasıl?
Bu kadar basit amına koyayım ya.
Ben çıkıyorum dışarı ben.
Çık.
Helal olsun bak.
Yukarı mı ineyim?
Yok aşağı.
İndim.
Yukarı çıkılır inmez amına koyayım.
Ee,
Al abi.
Adam arkandan bakabilir bu arada, açıkta duruyorsun. Patlayıcıları sen al.
götün falan açık sakın.
Şeyleri, mermileri. Bu kadar mermi var bu?
Tamam al abi. Yo, bende üstümde var, böldüm.
Mermi sevmem. Şimdi roket mermi yapıyoruz şuraya. Şu açıdan vuralım. Vur. Mermi. Trap olabilir.
Garaj. Şu sol köşeye vuralım. C dört, okey.
Bir C dört attım. Mermiyle tamamla.
Roket atayım mı? Atıyorum.
Adam geliyor.
Nerede?
üç hit. Öl artık amına koyayım. Solda.
Öldürdüm headshot.
Öldü öldü. Ulan o kadar sıktım da yine sen öldürdün.
Seriden attım. Patlayıcı sıkacağız.
Ne yapıyorsun lan? Sık. Yukarıdan sık.
Tamam, kırdım. Ben iniyorum, sen gel. Tamam, safe.
Yılan yılanlayacak pezevenk.
Aynı garaj. At abi serisinden.
Aynı C dört.
Atıyorum. üç, iki.
Ana takıldı.
Bura pick down galiba.
Şu an D-Live'de kaçıncı sıradayız?
Garaj at abi. Roketi sallıyorum hemen.
Bir dakika bir dakika.
Aşağıda, bunun aşağıda, burada değil. Burada pick down gibi bir şey var. Sandık odası da koymamış.
Evet, koymamış. Garaj aynı.
Bu ne amına ki. Direkt şeye mi vursam, zemine mi vursak dört tane ya.
Bence devam abi. Daha var. Roket. on bir roket var.
Sıkıldım amına koyayım. Saç balığı bu sene bir nokta iki kaymış.
Staj paraları mı?
Hmm.
Artmış mı? Oo, ben zengin oldum. Atıyorum. Aynı. Direkt.
Ben stajı şeyde yaptım.
Havuz bölümünde ödemeyi nasıl yapıyorlarsa.
Aha.
<laughs>
Her şeyi yere atmış. Her şeyi yere atmış.
Koş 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 koş.
Topla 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 topla. Enayi malı, enayi malı.
Roketler nerede lan? Şu roketleri buraya bıraktım. Aha C dört var yerde. Bir tane. Amına koyayım. Sevindiğime yirmi altı tane roket. Aa!
Oh, taşaklarım ıslandı.
Enayi. Aa burada patlayıcı, burada patlı. Bunları al, bunları al. Kükürt var mı?
Oo! Köktü köktü köktü. Amına ki bu ne?
İyi.
Bak bu bir hackle mücadeledir. Adama psikolojik fışkırtma yaparak kovduk oyundan.
<laughs>
Fışkırtma. <laughs> Siktir.
Aklıma kötü şeyler geliyor.
Psikolojik fışkırtma.
Ya oğlum daha nereye ne atacaksın? Adam hepsini buraya boşaltmış. Amına ki otuz dokuz tane roketim var. on yedi tane C dördüm var.
Hop, enayi malı güzel değeri. Bir de hilenin mükemmel.
Bunlar emek hırsızlığıdır. Biz emek hırsızlığına karşıyız. Bir tane L doksan altı çırpayım şurada.
Evet.
Güzelmiş.
O yerden son anda aldım. Vallahi gidiyor.
Bak biraz daha bekleseymişsiniz. Buradan uzaklaşarak yok. Oğlum öyle bir roket çıktı ki şimdi beleşe raid atacağız ha.
Ayıp olmasın.
Bak adamı öldürdük, ana admin daha yeni yazıyor. Ne yazmış? Yayında onu öldürdükten sonra zevk alıyorsun. Senin am sana bu yetkiyi verenin de ama. Bunun sunucusundan çıkamıyoruz lan.
Bir anda ban yememiz. Niye? Abi Discord'unu bağladın ya, etkini şey yapsana.
Ha dur onu ayarla.
Kaldır değil mi? Biliyor musun? Ayarlara gir. Yetkili uygulamalar var.
Neredeydi?
Oradan kaldır. Ne?
Ama kendi sunucumda da hata alıyorum.
Alakası yok evet de.
Oba Discord'da da indiremiyorum. Ne iş? Admin'i yazabilmek için sürekli Discord'dan bir yere katıl, şunu aktif et, şunu onayla falan gibi şeyler yaptırıyordu. Bundan dolayı Discord'um çöktü. Silmek zorunda kaldım. Giremedim, modemi falan resetledim. Bayağı adamlar virüs gibi sunucu kurmuş. Ve bu raid'den sonra ne mi oldu? Biz gittik admin'in evini bulduk. Yani evi görünce şok olduk. İçini görünce daha doğrusu. Şimdi özel bir video bir tane daha yapıp admin evini raidledik diye video atamayacağıma göre video zaten e, öyle bir şey oldu ki video kısa, on on beş dakikalık bir raid. Onu katıl özel sallayacağım. İzlemek isteyen orada izleyebilir.
Yani hayatımızda böyle bir şey görmedik. Hatta admin evinden sonra e, biz normalde yayınları üç saat yapıyoruz. O gün yayın yedi saat oldu. Admin evinden sonra tam üç saat daha yayın yaptık. üç dört saat daha yayın yaptık daha doğrusu sabaha kadar. Neden olduğunu da zaten admin evini görünce anlayacaksınız.
yirmi tane bastım.
Ama tepeden girmek lazım. Belli ki aşağıyı kapatı kapatı yukarı yerleşmiş.
Evet, C dört de var bende. Patlayıcı mermi de var.
Okey.
Çatıya adam öldü.
Siktir ya. Lag oldu. Hadi kalk bebeğim.
Merdiven ver bir tane de Türker abi alsaydı.
Ulan lag'dan düştük. Yok yok şey. Kaldırması lazım. Ha kalktım tamam.
Geliyorum abi.
Kalktım kalktım tamam.
Ne milyon X amına koyayım ya.
Binebildin mi abi?
Evet. Eyvallah.
üç yüz yirmi tane yakıt var lan içinde.
İyi.
Roket mermi atarak şeyi açalım. Yukarıda.
Tamam geliyorum.
Bunun üstünde yüksek hızı varmış. otuz canı kaldı.
O zaman roket at bir tane gerek kalmaz.
Olur.
Oyunum dondu.